Türk futbolu cartayı çekmek üzeredir.
Beyler, beyler bir dakika.
Yani nalları dikmek üzeredir.
Galatasaray bir dakika. Galatasaray Ünal Aysal'ın çileğini yerken UEFA'nın patlıcanı geldi beyler.
Oo. Sana seni bir takdir edeyim.
Hocam ya. Hocam ya. Hadi bakın dalganıza. Çilek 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 diyorsunuz. Patlıcan geldi, ben geliyorum. <coughs> Ihlamur ver. Ihlamur ver. Nefes alamıyorum.
Oha!
Ne dedi ya?
UEFA'nın patlıcanı dedi.
<laughs> Çilek ne alaka?
Patlıcan.
Çilekten nereye döndü ya?
Sinan Engin'i gösteriyor adam şok.
Hoca domuz gribi var ya, bir de hocada bir de beyin gribi var.
Çilek derken patlıcan dedi ya.
Hoca beyin gribi de olmuş.
UEFA'nın patlıcanı
Böyle tövbe tövbe ya, bırak abi, yapmayın öyle şeyler ya. Bırakın be. Abi bırakın. İnsanlar yani böyle bizi seyrediyorlar, yapmayın abi.
seyrediyor.
Of.
Koskoca Doktor Ahmet Çakar UEFA'nın patlıcanı
Abi o doktor falan değil. Ahmet Hoca doktor falan ayrı bir şey. Ahmet
UEFA'nın patlıcanı girdi diyor.
Ya.
Hoca'nın acil bir doktora görünmesi lazım arkadaşlar. <laughs> Ciddi söylüyorum.
Ama sesi kısık, grip ya.
Bakın Ahmet Hoca'nın bilmiyorum sesi mi kısık, neresi kısık.
Sesi kısık ya.
Ha geldi. Ahmet Hoca'nın bir doktora görünmesi lazım.
Sesi kısıldı adamın ya.
Doktorlar doktora görünmez diye bir kaydı yok.
Beyler.
Hocam bir özür diler misiniz?
Hocam UEFA'nın patlıcanı.
Tabii ne dedi? Bir dakika. Öncelikle sevgili Rasim, sevgili Sinan.
Bende ne alakası var ya?
Bir dakika müsaade edin, anlatacağım. Önce sizlerden özür diliyorum.
Yormayın adamı, sesi kısık ya.
Ben de sizin gibi başkanla otel gizli köşelerinde, restoranlarda yemek yiyebilirdim.
Aa hocam dur. Hocam bak biz ya beni sürekli suçluyorsun.
Ben de sizin gibi güzel çocuk, tatlı çocuk derdim.
Ben sana hak vereceğim.
Çilek çilek derken,
Hocam lütfen özür dile.
çilek çilek derken yapmayın bunu dedim. UEFA'nın patlıcanını niye hemen bir dakika ya. Bir dakika ya.
UEFA'nın patlıcanı hocam ne demek?
Müsaade et. UEFA'nın patlıcanısı beyler
Kırmızı noktalı.
Acı acı acı.
siz Freud okudunuz mu?
Yakıştıramadım.
Neyi
Okumaz mıyım hocam ben?
Hocam UEFA'nın patlıcanı falan demek biraz yani ayıp oluyor bu kelimeler.
yakıştıramadın? Siz öyle
UEFA'nın patlıcanı,
Hocam
geliyor.
UEFA'dan ultimaton gelmiştir.
Freud'a göre de Jung'a göre de Adler'e göre de
Muhtemelen Galatasaray, bakın
Bir dakika.
patlıcan tek bir anlama geliyor.
Galatasaray önümüzdeki
Siz Galatasaray'ın koskoca Galatasaray futbolcusuna dana derken ayıp olmuyor da sen sana söylüyorum.
hocam
Bu ülkenin başkanlığı adam mı adam değil derken ayıp. Ben UEFA'nın patlıcanı derken UEFA'nın kazığı demek istedim.
Kime adam değil dedim ya.
benimkisi
Oo yeşilci bunlar.
11'de bahçeye çıktım hava alayım diye. Çünkü hakikaten kendimi ağır bir grip haftası geçirdim. Benim bahçe biraz yüksek, bayağı bir 10 santim falan kar var.
Lüks.
Kenara oturdum. Kahvemi aldım. Söylemesi ayıptır. Sakın siz yapmayın. Sigaramı da içiyorum. Ama hayır, sakın gençler sigara içmeyin.
Evet, sigara sağlığa zararlıdır.
Sağlığınıza zararlıdır. Allah belamı versin benim içtiğim için.
Yapma hocam.
Yavaş yavaş karları küremeye başladım. Ve dünkü şey maçındaki o yapıyorlar yani, topu böyle çeviriyorlar filan. Çok uzun yıllar sonra, çocukluğum geçtikten sonra belki 30 yıl geçti. Kar topu yapmaya başladım. Akşam 40 yıllık kardeşim, birçok şeyi beraber yaşadığımız, beraber yatıp kalktığımız, beraber yollarda yürüdüğümüz, beraber yağmurda ıslandığımız Sinan'ın dün akşam o saçma sapan bile diyemeyeceğim fıkraları aklıma geldi. Ve yuvarladığım kar topuyla Sinan'a benzeyen bir kardan adam yapmaya çalıştım. <laughs> Yaklaşık 35-40 dakika sonra buz kestim. Buz boğazlarım üşüdü. Ama ortaya bir eser çıkarttım.
Sinan abi.
Kendimi adeta bir heykeltıraş gibi hissettim.
İnanılmaz bir şey ya.
Bir ucube yapmadım ben. Ben bir kardan heykel yaptım ve 40 yıllık can kardeşim Sinan'ın şeyini yaptım. Heykelini diyelim kardan.
Kardan.
Ve birden narsizm başladı. Egom ön plana çıktı. Yaptığım eseri ölümsüzleştirmek zorundaydım. Ölümsüzleştirmek için resmini çektim.
Ver hocam.
Eve çıktım.
Kardan adam mı?
Buz kestim, titremeye başladım. Üşütmüştüm.
Bak onun için bak sesin kısıldı.
Ses bu hale geldi ama ortaya bir eser koydum. 40 yıllık sevgili kardeşim Sinan Engin'in kardan heykelini yaptım.
Heykel.
Ver bakayım.
Vallahi mı?
Evet. Eserimle gurur duyuyorum.
Bu ne ya?
Ben bir sanatçıyım. Ben bir heykeltıraşım.
Sinan Engin.
Ben 40 yıllık dostlarımın kardan heykelini yapacak kadar sanata aşık bir adamım.
Sinan Engin heykeli. Yıkıldılar, yıkıldılar ikisi de.
Sinancığım, kardeşim 40 yıllık ne mutlu senin gibi dostum var. Seni ölümsüzleştirdim.
Ertem ve Abdülkerim yıkıldı.
Havalar soğuk kaldığı sürece, havalar 0 derece olduğu sürece sen erimeyeceksin. Ama her canlı gibi, her heykel olduğu gibi sen de bir gün erimeyi yaşayacaksın. Belki yarın, belki yarından da yakın.
Her canlı erimeyi tadacaktır.
Ay, ben sesim mesim gitti.
Sinan abi var ya böyle bir şey yok. Abi ne yapıyorsun ya? Ya böyle top sakal falan geldi.
Beyler, sanatıma bir dakika, bir
Yakışmış bayağı. Bana benziyor, çok benziyor.
Ya neresi benziyor ya?
dakika beyler, bir dakika beyler, sanatıma gülünmesi,
Ya Sinan abi.
Sanat.
sanatımın hiciv konusu olması beni derinden yaraladı.
Sanatçı Çakar.
Bakın ben bir Michelangelo olamayabilirim.
Michelangelo, Michelangelo, hocam Michelangelo.
Fark etmem, ben İtalyan usulü söylüyorum.
İtalyan usulü.
Olmayabilirim. Ben bir Leonardo da Vinci de olmayabilirim. Benim yaptığım heykel bir ucube de olabilir.
Sen Rodin gibi heykeltıraşsın hocam.
Ama bu sanatı ben yaptım. 35 dakikada ve bedelini ödüyorum şu anda. Ses gitti.
Hakikaten.
Nefes alamıyorum.
Hakikaten ha.
O gözleri nasıl yaptın hocam ya?
Koydum.
Bütün o karda.
Ve bunları yaparken önce bedeni yaptım. Bedene boyun yapmayayım dedim çünkü boyun için yeterli karım yoktu. Sonra yuvarladım. Gözlerini biraz küçük koymuşum. Halbuki Sinan'ın gözleri daha büyük.
Hocam sen mi yaptın bunu hakikaten ya?
Efendim?
Sen mi yaptın bunu ya?
Ama bedelini ödüyorum şu an.
Abi üşüttün.
Bitti, ses gitti.
Sinan Engin parfümü alacağız diyorlar.
Sinan Engin kardan adamı.
Site hata yapıyormuş.
Sinan bir fıkra anlatsana.
Efe Paköz.
Kardan Sinan Engin.
Sinan bir fıkra anlatsana.
Dilruba site hata veriyormuş kızım. Efe Paköz bak Sinan Engin parfümü sipariş edeceğiz, site hata veriyor.
Güzel, çok güzel hocam. Güzel, ben komik bir espri güzel, çok güzel ama çirkin olmuş.
Eserimle övünüyorum.
Ben o kadar çirkin değilim ben. Yani ben normal bir adamım. Yakışıklıyım yani ben yani ondan yakışıklıyım.
Gayet tabii.
Şimdi bu hocam bu tamamıyla eski zaman insanlarına benzemiş yani.
Ama şu var. Sen bir dakika, sen şu anda ölümsüzsün. Sen şu anda belki karlar eriyince orada yok olacak. Önce kulak düşecek, sonra burun düşecek falan ama.
Ben de senin belki yapmış olabilirim.
He?
Ben de senin yapmış olabilirim akşamüstü.
Memnun olurum. Hiç fark etmez.
Ben de senin yapmış olabilirim. Olabilir yani, bilmiyorum.
Ahmet Çakar kardan adamı.
Ama bu bana benzemiyor.
Çok memnun olurum.
Bana benzetememişsin bunu. Benim kulaklarım falan öyle değil ki ya.
Hayır Sinan, sanatın temel kuralı.
Ben her ayaklarım kulağı ya.
Benim gönül gözüm seni nasıl görüyorsa sanatı öyle yansıtırım.
Tabii tabii. Empresyonist bu. Ahmet Hoca empresyonist.
Hocam bu, hocam bir şey söyleyeceğim sana bu.
Tabii.
Yani bu eski zaman maymun insan karışımı bir şey olmuş bu. <laughs> Yani böyle bir şey olmuş bu yani şimdi bu.
Estağfurullah.
Maymun
Hani Quasimodo falan gibi bir şey olmuş bu yani.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Quasimodo.
Şimdi ben öyle bir şey değilim. Ben şimdi son derece çok yakışıklı bir adamım yani.
Ya Sinan'ım ben bir şeyler
Hakikaten
Yani
anlarım.
hakikaten hocam.
ben son derece hani tamam ben şimdi Türkiye'de tanıyor diye bakıyorlar insanlar ama ben yurt dışına gittiğim zaman da gözlerini alamıyorlar abi yani insanlar.
Karizmatik.
Yani burada mütevazilik yapmayacağım.
Geçen sene Sinan abinin yaptığını versenize be arkadaşlar.
Yani. He. Yani. Tanzanya canavarını ver bakalım.
Geçen sene Sinan abinin yaptığını. Rasim baktı abi Sinan abi
Hazırlarız.
Ne var burada?
Ahmet Çakar'ı yapmış.
Ha tabii çok normal.
Empresyonist.
Empresyonizm diyoruz buna. Demek ki sen beni
İzlenimci.
Sinan abi.
dişleri olan, canavar kılıklı, koca kafalı, kısa kolları olan bir canavar tipinde olarak görüyorsun.
Hocam empresyonist bir çalışma.
Bunu sen yapmışsan saygı duyarım. Benim sanata saygım sonsuzdur Sinan.
Sanat.
Of sen Tanzanya canavarı, Tazmanya canavarısın dedi ya.
Evet.
Yaşasın sanat.
Ben artık kesildim. Vallahi nefesim şeyim çıktı.
Güzel olmamış hocam. Yani o güzel olmamış. O ben o kardan adam beğenmedim. Yani güzel avuçtu mavuçtu falan bir şey yapsaydın o ne ya? Hiç güzel ama güzel değil. Güzel olsa derim yani. Ben böyle şeyleri açık değil.
Doğru doğru kompleksiz.
Yani güzel değil. Güzel değil. Yani benim sana yaptığım daha bir şirin yani şirin bir ayı olmuş.
İşin kötüsü Sinancım, Sinancım,
Şirin Bayı.
Yani.
Sinancım.
Ama baksana sen beni bana benzemiyor bak ben sana söyleyeyim bu benzememiş yani.
Aslında burada Sinancım,
Benzemiş mi Rasim?
Yok.
sen havuç dedin de evde havuç yoktu.
Ha.
Hanıma sordum, havuç yok dedim.
Ay.
Baktım patlıcan vardı. Patlıcanı da nereye koyacağımı şaşırdım. Burada patlıcan koyamayız. Havuç konulur benim bildiğim, onun için burnu da şeyden yaptım.
Hocam patlıcan nereye koyacaksın?
Kardan yaptım.
Ya ne taktınız patlıcana kardeşim? Patlıcanla flört mü abi yapmayın, bırakın bu
Bitti mi? Çok yorgunum.
Oo,
Çok yorgunum.
işleri ya.
Ahmet Çakar hala.
Gidelim.
Yok mu abi, yok mu? Yok mu futbolla ilgili bir şey yok mu?
Şimdi
Yapmayın etmeyin ayıptır. Yapmayın söylemem. Ayıp.